Merdivenler daha rahat fark ettim. Ben gelip burada oturuyorum gündüz.
Ben oturmadığım için fark etmedim.
Çok rahat. Dene bence.
Hmm. Ne yapıyorsun sen ya?
Nereye gidiyorsunuz?
Hiçbir yere gitmiyoruz.
Ne haber?
Ne haber?
Anahtarımla girdim artık. Bura benim evim.
Senin nereden evin oluyormuş?
Bak.
Murat buna sen mi verdin anahtarı?
Bak. Çek dedim.
Ne anahtarı ya?
Ne dedi o? Çektirdim mi dedi?
Kalk.
Ay.
Niye anahtar verdiniz buna?
Murat biz mi verdik? Adam kapıyı açtı girdi sanki kendi evi.
Şşş, anahtarı versene.
Tamam al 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 al.
Ver.
Al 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 al.
Para verdi lan bu.
Sahte ne olmasın iyi bak. İyice bak iyice bak.
Bak. Vallahi değil.
Bize para verdi.
He.
Kesin kafayı vurdu bir yere.
Zenginim.
İyi misin?
Nasıl zenginsin?
Zenginim mi dedi o?
O ne elindeki falan?
o ne? Şşş, 50 kere Allah bereket versin ha.
Değil mi?
Al.
Vay. O ne?
Al.
Bu ne?
Tişört.
Al al al.
Ne tişört mü?
Al.
Çorap.
İyi de bu bana, bana olmaz.
Tamam faturası burada
Bunu, bunu.
Bunlar da olmaz.
değiştirirsiniz.
Neyse aradaki açık renkleri giy. Aa bu babet çorap.
Ee,
Ben giyerim bunu.
Ba- bana bir şey yok.
faturaları burada. İçinde yüz kağıtlık da hediye çeki var.
Haha beleşe tişört kız.
Alırsınız.
He, hediye çekini de ben alıyorum o zaman.
Sen beğendin mi?
Tabii beğendim. Baksana.
Naz- Niye almış sana?
Şekeri.
Sen bedenimi nereden biliyorsun be?
Sen
Hediye çekini de ben alıyorum.
Kesin çünkü şu benim tişörtlerimi çalarken bulmuştur.
elbiseleri bir ara çalıyordum.
Aa.
Bak.
Hediye çekiniz hayırlı olsun.
He, sağ ol. Eyvallah. Şşt, ne oluyor?
O şey değil mi ya?
Hem de eşim fişi.
Normal fiş.
E, için, ya siz gidin. Benim selamımı söyleyin yeter.
Bu ne?
Şunu bir alabilir miyim?
Al.
Onu da bir alabilir miyim?
Al.
Ah.
Aa, şeker de koymuşlar içine.
Ee,
Afiyet olsun.
Şeker mi var? Ne
Ne
Evet, şeker de var.
şekeri?
şekeri ya?
Ciddi mi?
Allah Allah bakayım.
Vallahi.
Aa o nereden gelmiş?
Bakayım. Almayacağım benim param var.
E tamam işte.
Hadi.
ee, siz iki dakika takılın. Gel anne biz de şunlara bakalım.
Ne oldu? Anne işte Murat Derin yazıyor. Ne yazıyor? İşte Murat Derin yazıyor.
Şişsene kızım şişse sana ne ya?
Sen ne işler çevirdin?
Ya.
Dokul.
He, hediye şekeri bende.
Şişmanın kartı patlattım arabadan. Bir de güzel bir şey. Size tatil ısmarlıyorum nasıl?
Nasıl?
Şişman arabayı sattım.
Ne oldu?
Aa!
Sağ kulak iptal.
He.
Kartın nerede hayatım?
Çek benden. 100 lira al değil mi hediye çeki?
150 150 sana 150. Selamımı söyle 150 200 attım.
Bayılmak üzere.
Aslansın sen.
Murat!
Sizi birer tişörtüne kandırdım ben.
Ya sen şey e, fişleri dedi ya kaybetme dedi. Ha, bir bak fişlere.
Ele ele romane ele romane.
Ee,
Adam ayılsana. Kartı nerede bıraktın sen?
Ayılmak istemiyorum.
E, kart.
Lan!
Arabayı satmış arabayı.
Allah belanı vermesin. Topal.
Tövbe şişman.
Ya!
Sen ne demeye arabada kartı bırakıyorsun? Sen niye böyle safsın? Kaç yaşına geldin adam su ver şuna vur yumrukla bir şey et boğazında kaldı canı.
Ne?
Araba.
Kart araba bitirdi bu bizi ya.
Araba. Araba.
Bunun para vermesinden belliydi zaten bir hafta yedi.
Araba nerede?
Satmışım diyor ya.
Bir dakika ben şimdi geliyorum.
He?
Ayağımı da acıttım ben biliyor musun? Bunlar sizin.
Ee?
İşte tatil ısmarlıyorum sana. Ben de sana tatil şişman. Bu beni çok kötü korkutuyor bu ara.
Hediye çekinin parasını benden almışsın.
Ay tövbe.
Hediyeleri benden almışsın. Benim karttan.
Tövbe. Aa.
Tövbe diyor ya.
Denizcilik kanunu, korsak kanunu. Hazine bulanındır. Haksızım.
Ne hazinesi be?
Denizden çıkan denizindir.
Ben,
Sen dışarıda bulduğun her arabayı satıyor mu?
ben ödeyene kadar akla karayı seçiyorum.
E burası suçu.
Neden?
Niye böyle?
Anahtar, anahtarı bana verdi park et dedi. Bir de git sattım.
Murat?
Yalan.
Murat öyle bir şey yapmaz.
Anahtar nerede peki? Bu plastik, o benim plastik.
Murat anahtar nerede?
Anahtar nerede? Anahtar nerede? Anahtar yok.
Arabayı satarken anahtar da gidiyor biliyor musunuz?
Evet.
Allah'ım yarabbim.
Araba nerede?
Aa adam al- aldı.
Para nerede?
Almış.
Araba nerede?
Tatilde.
Para nerede?
Onda.
Lan! Araba nerede?
Ya beni korkutuyor bu.
Pa- Para, para, para nerede?
Sen onun arabasını satmışsın, kartını patlatmışsın. Normal seni korkutması.
Şişman.
Kart nerede?
Şişman.
Ona sorsana Murat, ona sorsana.
Kart, kart, kart nerede?
Sana tatil ısmarlıyor.
Kart nerede?
Ee şey el koydu.
Para nerede? Kim ödeyecek?
El koydu.
Ay! Lan gibi ne tekrarlayıp duruyorsun be?
Ne yani?
Söylüyor ya işte.
Dede! Dede! Arabam nerede? Arabam nerede?
El koydular.
Arabam nerede? Hı? Ne?
El koydular karta.
Çok para çekmiş değil mi?
Mafya mafya.
Mafyayı nereden buldun Allah için ya?
Mafyayla senin işin ne ya?
Allah seni bildiği gibi etsin.
Eğlence mekanları.
Allah seni bildiği gibi. Komple patlatmış. Üstüne de para yetmemiş, kredi kartını adamlara koymuş. Önümüzdeki ayda çekecekler.
Ben sana kartı bırakma bir yerde demedim mi?
Eller amane.
Nerede?
Allah. Ne geliyor?
Sensiz şişman.
Kır şunun kafasını.
Ya şişman.
Kır kafasını Murat.
Allah.
Muhabbet kuşuna döndü.
Anahtar nerede?
Ama bir şey diyeceğim.
Para nerede?
De.
Sana tatil ısmarladım ben.
Baba. Senin var ya senin.
Aynen senin parana sana tatil ısmarladı.
Ya ciddi şişmanım ciddi şişmanım.
Para nerede?
Yok.
Araba nerede? Araba nerede? Araba araba. Araba nerede?
Ya tamam.
Sattım diyor be.
Tamam be.
Para para para. Para nerede?
Söylüyorum arabanın nerede olduğunu. Hazır mısın?
Satmamış.
Ostim hurdalık.
ne?
Koştum hurdalık.
Buradalar mı?
Ostim buradalık. Ostim buradalıkta ne aşığı var arabanın?
Araba
Kaza yaptım.
Allah'ım ya Rabbim.
Hurdası nerede? O arabanın kaskosu vardı. Kaskodan alırız parayı. Kaskodan alırız değil mi?
Valla ben,
Alırız değil mi kaskodan? Kaskodan alırız parasını.
Sattım diyor.
ben sürmüyordum. Ehliyetsizmiş çocuk sürendi. Kanka ben süreyim dedi. Ehliyet yokmuş.
Ee?
Ne bir hatalı mıyım?
Yok canım estağfurullah ne hatası.
Sen hatalı olur musun oğlum?
Ay sağ ol.
Sen hatalı
Allah.
Şimdi, şimdi ufak bir şey.
Bana niye kızıyorsun? Niye arabada kartı bırakıyorsun? Arabanın anahtarını niye bırak?
Araba benim, araba benim, araba benim.
Hata senin.
Araba,
Okey? Sen bilmiyor musun? Böyle bir evcil hayvanımız var. Yani o yüzden...
Ha şişmanda.
araba nerede?
Sen bana niye araba verirsin?
Araba nerede?
Sana araba...
Araba oradalarda. Ee?
Ola aman, ola aman. Bana bir şey olmadı. Kaza yaptık ama bana bir şey olmadı. Çünkü ben maskeyim.
Çünkü sen bizim başımıza külliyen belasın.
Ben bu maskenin...
Araba nerede?
Ay ya.
Bu niye bu kadar numaracı ya? İnanmıyorum ben bunu bayıldığına.
Araba yok.
Benim telliğim bayıltmaz bir kere.
Araba yok.
O bir yalan bir kere. Senin terliğin adam bile öldürür.
Ya bir iki numara yapak dedik ya.
Araba yok. Araba da yok.
He.
Şimdi Murat gelip kafan kırdığı zaman bayılmayı görürsün.
Para da yok.
Aa.
Araba satıldı.
Aa.
Murat bunu kafasını kırabilirsin gelip de.
Ara, ara, araba.
Ah, şişman geliyor kaldı.
Araba.
Ay.
Kredi kartı.
Kalkamıyorum.
Kredi kartının limiti.
Bu kadar şişko olamazdı bir insan ya.
Kredi kartının limitini doldurmuş. Araba gitti.
Kalkamıyorum.
Araba yok. Araba nerede?
Birlikte ya.
Kalk artık geldi kalk artık.
Araba nerede? Ara, araba nerede? Araba nerede? Araba nerede? Araba nerede?
Benim suçum yok.
Araba nerede?
Ortalıkta. Benim suçum yok.
Araba nerede? Bayıl.
Ne zaman sıkışsa bayılıyor zaten.
Araba nerede? Kart gitti.
Kaçıyor.
Bu adam da bu şans varken bunu töbe yakalayamaz.
Araba gitti. Araba hurdalıkta.
Bak şimdi açıklıyorum.
Bırak şunu.
Araban yok, paran da yok, okey?
Araba gitti.
Sen artık arabasız ve mağdur bir insansın.
Kart. Kartın limiti doldurmuş. İkinci ay yine çekecekler. Para gitti. Araba gitti.
Bu ayran niye böyle saf?
Kim ödeyecek bu kartı? Ağzına tükürdüm. Ağzına tükürdüm seni. Allah! Ayak gitti.
Ay bir de bunun hastane masrafları çıkacak. Bak babana bak babana gitti.
Sanki ben kırık çıkıktan anlıyorum. Bak babana bak babana.
Ay bu maskeli bizi, bizi bitirecek de gör. İyi misin?
Ayak gitti.
İyi misin?
Değil. Ayak da gitti. <laughs> Kredi kartı da gitti.
Maskeli senin o kafanı kıracağım. Şişman ayağını kırdı senin yüzünden.
Hadi. Ana hani hani bakayım şişman neyin var? Benim de ayağım acıyor. Seninkine baktak mı? Senin karttan ama. Tamam mı? İkimiz de baktıralım.
Kart mı kaldı?
Bu benimle dalga geçiyor.
He, he doğru. Doğru doğru senin kartı aldılar bu arada.
Ha. Ayak. Burada acıyor, burada acıyor.
Ne oldu buna?
Senin yüzünden ayağını acıttı.
Bak şişman. Şimdi sana ne diyeceğim bekle. Bekle.
E, e,
Şişman demesinden geçti. Artık gitti. Araba gitti.
Yana kay yana.
Arabayı sattım dedi parası yok. Hurdalaya gitti parası yok. Ne yapacağız şimdi?
Ayağına ne oldu? Bakayım. Bakayım.
Çok anlıyormuş gibi bir gibi bir de bakayım diyor.
Yalancı bu. Dizi yerinde. Beni kandırıyor.
İlla çıkması mı gerekiyor acıması için?
Bakayım. Yok.
Ne alaka be? Sen nasıl doktorsun?
Çıkmamış. Yok. Geçen görmedin mi? Ben çok güzel doktor oldum.
Hele doktor olmaz. Sen yalancısın.
Allah. Ne haber şişman? Kaç kaç kaç.
Lan! Yine kaçtı bak.
Murat sen şunu bir tutamadın. Al aha bir topal iki topal.
Ayağım acıdı.
Yürüyüşü görüyorsun değil mi yürüyüş?
Gel lan buraya.
Ya benim de acıyor.
Gel buraya.
Tamam bunlar sabaha kadar bence kovalarlar. İkisi de koşamıyor sonuçta.
Kaçın.
Ben seni, ben seni bir yakalarsam. Gel buraya. Ayakkabı nerede?
Bıraksak bu döngü böyle devam etse ne olur? Çünkü kurtulamayacağımız anlaşıldı.
Gel git şişman.
Araba nerede?
Arabayı git. Geliyor. Oraya geliyor.
Bu maskeli bizim ocağımıza incir ağacı dikti. Bir çö- çözüm olmalı ya. Bir polis molis anasını çağıralım.
Ha! Anasını çağır.
Ne?
Anası götürüyor bunu kulağından tutup da.
Anasını çağırın bunu.
Buraya gel.
Onu
Nereye gitti?
Anneni çağırıyoruz maskeli. Senin borcun öder herhalde
Ne?
Ha?
bize. Ha ne dersin?
Ya anneme söylemeyin ya.
Anasını çağırıyoruz.
Bak.
Annen öder senin borcunu.
Ya benim benim.
Bir araba ve kredi kartı borçlusun bize.
Ee, kredi Kredi kartı borçlu değil.
Ya. Çekil ya.
Kartı ödeyecek.
Çekil.
Tamam işte içinin parasını
Kredi kartı ne küfür
Pavyon parasını ödeyecek.
ödesin.
Pavyon ödeymiş.
Bana ne? Bana ne ya?
Ben anlamam.
Anneme söyleme.
Söyleyeceğim annene.
Aa!
Anasını çağırın. Ya araba ya annen.
Hayır anneme söyleme.
O zaman arabamı getir.
Hayır ya.
O zaman anneni çağırıyorsun.
Ya anneme söyleme.
Tamam.
Söyleyeceğim.
Söylüyorsun.
Ay döngü bitmiyor.
Sen ne demeye bizim paramızı, arabamızı satıyorsun, paramızı harcıyorsun?
Çağır gelsin buraya.
Tamam. Çağırıyoruz ananı.
Ben burada sessizce dikileceğim.
Sen bitti. Ya.
Siz uğraşın o deliyle. Görüşürüz.
Annesine deli dedi. Ben bunu annene
Ben sana bir şey diyeyim mi?
O cadı cadı seni.
söylemez miyim?
Allah Allah.
Anasını çağırırsa parayı alır.
Ya oğlumu çağırmayın.
Anasını çağır, parayı alır.
Anamı niye çağırıyorsunuz?
O zaman arabamı getir.
Ya annen
Hayır ya.
O zaman ananı çağırayım.
ya baban seç birini.
Bence de.
Cadı!
Cadı!
Cadı! Cadı neredesin?
Ee,
Niye ağlatıyorsun ki çocuğu?
Cadı! Cadı!
araba getiriyor mu? Aha.
Ah! Nereye gitti bu?
Hayda. Nerede bu?
Ay! Gene mi kaçırdık elimizden ya?
Sana annesini çağır dedim şunu ya. Çağır dedim çağır anası.
Bağırdım bağırdım yok işte.
Araba gitti.
Nereye gitti bu?
Ya getirecek ya anasını çağıracağız.
Beni kurtar beni kurtar.
Anasını
Ya anamı neyse çağırdın işte geldi. Beni kurtar beni.
bana ne? Bana ne?
Oraya gel.
Arabamı bana ne?
Sen nereye gittin?
Bana ne?
Ya yavrum geldi anam.
E Git.
Oh iyi olmuş. Oğlum çabuk ödesin paramızı. Nerede o annen?
Bence de, bence de para.
Ya siz manyak mısınız diyorum Cadı cadı.
Biliyoruz.
Tamam, tamam. Arabamı getir o zaman.
Ya evini bile alır diye ki bana evim arabaya gitti. Adam beni yok etti.
Ne diyor?
Adam beni yok etti diyor.
Evi.
Oh, oh, oh.
Bakın.
Sana arabayı nasıl geçsin diyor.
Biraz daha uğraşırsak araba gelecek.
Adam geldi.
Ha, araba, o zaman anlaşma yapalım.
Allah. Ya sen anlaşmaya başla.
Tut. Tamam tut, tut annem tut, tut anlaşma yapalım.
Lan cadı geldi cadı.
Bana ne?
Ya bu ne diyor ya?
Uzatma öyle burnuma sokacak. Tamam anlaşma yapalım.
Biraz sonra gelecek sen görürsün.
Tamam gelsin bana ne? Bana ne?
Bu ne lan?
Anasından alacağız parayı.
Alışın.
Anasından alıyor parayı. Bu kadar basit.
Alırsın alırsın. Yok be o da gitti.
Ne- Nasıl gitti?
Ne?
Ne oluyor be?
İmdat diyor.
Anası yakalamış. Arabayı bu sefer kesin alıyor.
Geldi.
Sen niye bir kaybolup kaybolup çıkıyorsun ortaya?
Bak kadın beni çıldırtma. Geldi geldi.
Hey!
Ay.
Eşimle doğru konuş.
Ya geldi geldi orada be ya.
Cadı hoş geldin.
Sen görürsün.
Tamam. O zaman anlaşma yapacağız.
Biraz başımıza bela sardık gibi ne dersin?
Ben annesinden tırsıyorum.
Ben anlaşma yapacağım, arabamı alacağım. Ben onu bunu bilmem.
Git anlaşmanı yap.
Tamam.
Git konuş. Git konuş kolaysa.
Gel. Gel. Tamam. Tut elimi.
Hayır.
Tut elimi.
Bu ortamdaki cesaret nereden geliyor tam olarak?
Hayır. Ben söyleyeceğim. Anneme sizi şikayet edeyim mi siz
Tamam et et.
Git git.
Gelecek bak.
Biz de diyeceğiz bizi dolandır diyeceğim.
Bekle sen burada. Ben anamı çağırıp geleceğim.
Dolandır diyeceğim.
Benim yerime siz çağırdınız zaten. Manyak kafamızı bela ettiniz.
Hadi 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 arabaya al da gel. Arabaya almadan gelme. Arabası gelme.
Sen görürsün.